Hadi bakalım. Atma be yavrum, atma buralara. Alexander Ronald. Beckham. Messi. With a delicate ball. Tries to get a clear. Davis Çıktım oradan. Yok yok. Offside'dan kaçıyordum ya öteki adama geçmek zor oldu. Gider gider. Bekliyorum. <laughs> Buna sevinmeyelim. Daha dur biz kendi taktiğimize geçmedik ya. So no ah. Bırak bırak dışarıda. Yes, Oh, bir sefer de var ya. <gülüyor> <gülüyor> gitse var ya orada bomboştu aslında. Ben de onu görür görmez attım ama. Allah kon. Hemen bir takım otursun. Lan. the outcome it is good to see someone running at the defense like that hadi be avrum ya orta sağdan çuta bastın Tövbe, tövbe. <laughs> and <laughs> <laughs> it goes his way. Ramos cuts it out. back in. Oh. just needed a better final ball. Abi adamın dibindeyim ya. Hayır güzel yani. Onlar saçmalıyor. Onu saçmalıyor. Biz de bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Bak ya. Allah ya yok ya. Yemin olmayacak. Dubai'a mı ettiler ya. O. Oh.

On the to get it forward quickly. Reichard, very firm in standing his ground there. It is a tough full contact contest. Well played, he saw that coming. Davis. Şuradan gidelim ama. Alexander Arnold. Messi. He's there receive it. Abi, <laughs> abi faal var orada be kardeşim ya. This is promising. Ronaldo. floats one over. Well positioned to make that interception. Ya tövbe tövbe. right Ya bu ne abi <laughs> Adam bir şey 3 <laughs> adam yani daha da rakip bile topu göremiyor. Abi ya top önümde daha topa vuruyorum adam arkadan bana müdahale ediyor topa vurmamı engelliyor. Ya yok artık. <laughs> Will be pretty crucial. So it's gonna be interesting to see how the teams come out for the next period. Well it's still anyone's game is, as both sides have shown they have goals in them. As for the next one, should it arrive, um that may have a bigger bearing as to who emerges victorious. We're probably into the second 45 minutes. Allah Allah. Normalde onların topu çarpması lazım birbirine. Adamlara baksana ya. Çok yakın oynuyorlar bize şey var ya. Çok yakın oynuyorlar yani. Ha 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 ha. Tövbe tövbe. Abi yani göstere göstere de atmıyorum ben anlamadım ki. de şimdi. Bak. <laughs> yani bir bu eksikti. Ya yok artık be. <laughs> <Öyle>. Ha ha. <laughs> <laughs> sen al Geliyor. Asla. Gelmez oraya kadar. kardeşim cire onu ben cire anlamıyorum cire ya. Ona manuel vurman lazım. Ee. Ee, o yüzden koşu yolunu izi alıp oraya atmaya çalışıyor. Abi Bak. Şuna baksana ya. Alıp gitmesi lazım orada. Yok artık. Adam bildiğin muz yaptı ya oraya. Ah be bir şey de yok bir şey deneyim dedim de şey oldum. Allah Allah. şuta bastığın an şut çekmiyor ya böyle bir şey olamaz. Vur bakalım inşallah şut olur. Oh be. Yok abi yani şuta şut atamadım ya.

yok yok imkansız ya yani hata üzerine hata en sonu atarsın ben de oraya doğru koşuyorum zaten ahahahah <laughs> That really was a thing of beauty, curled in effortlessly. Yeah, and it's not a surprise to see him elect to shoot from there, considering how much movement be generated on the ball. Great hit. Starting to look like a done deal now. Well, it's been an absolutely fabulous spell for him, and they're starting to look unstoppable. There could be more on the way. Yeah, side Assistant referee, there. Rumeniye'de sert de çık. Korkuttu <laughs> <laughs> ya. Sergio <laughs> Ramos. And it's played forward. And it's Beckham. Messi, before... <gülüyor> <gülüyor> ben çok uzaktan vurdum. <laughs> Dedim bir tane biz de atalım <gülüyor> olmuyor. <laughs> <laughs> ah sevmedim Şu... Aha. <gülüyor> Aa, <gülüyor> ya. Beckham, sen nasıl yaparsın onu ya? Üç adamla da isabet etmemesi çok ilginç.